Helikobakter pylori mide yüzeyinde barınabilen tek mikroptur. Bu özellikle gastritin ana sebeplerinden bir tanesidir. Bu mikrobun varlığı bulunduktan sonra mide hastalıkları, gastrit ve ülser özellikle çok daha etkili bir şekilde tedavi edilebilmeye başlanmıştır. Bu bakterinin kendine has bazı özelliklerinden dolayı hem aside dirençli olabilmeyi sağlayacak özel kendini enzimleri ve kendini koruyacak aparatları vardır. Bu yüzden midede kalabilen ve orada yaşayabilen tek mikroptur. Uzun vadede midede durduğu zaman vakaların bunu barındıran insanların %100'ünde gastrit sebebi olmaktadır.